Merhabalar gençler, kanalımıza hoş geldiniz. Lafı çok uzatmayacağım. Anlatımımızı beğenirseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Beğenmez iseniz başka hocaları izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bu iyiliğiniz için. Şimdiden 2025 LGS'de hepinize başarılar diliyorum. O zaman hemen konumuzu anlatmaya başlayalım. Hemen karşımızda bir tanım var. Her pozitif tam sayı iki pozitif tam sayının çarpımına eşittir. Bu iki sayıya o sayının neyi denir? Çarpanı veya böleni denir. Yani biz bir sayı belirleyeceğiz ve bu sayının iki tane pozitif çarpanı var diyelim. İşte o iki tane pozitif çarpana biz ne diyeceğiz? O sayının çarpanı veya böleni diyeceğiz. Şimdi mesela bize bir sayı vermiş mi? 36. İşte bunun çarpanlarını bulalım mesela. 1 ile 36'yı çarparsak bak 36'yı verir. 2 ile 18'i çarparsak 36'yı verir. 3 ile 6'yı çarparsak bize 36'yı verir. 6'yı değil pardon. 3 ile 12'yi çarparsak 36'yı verir. Sonra 4 ile 9'u çarparsak 36'yı verir bize. Bak 6 ile 6'yı çarparsak 36'yı verir. İşte buradaki bütün sayılar 36'nın neyidir? Çarpanı veya bölenidir. Yani 36'yı 1'e bölersen kalansız bölünür. 36'yı 36'ya bölersen kalansız bölünür. 36'yı 6'ya bölersen kalansız bölünür. İşte 36'yı buradaki hangi sayıya bölersen kalansız bölünür. İşte bundan dolayı biz ya çarpanı diyoruz veya böleni demiş oluyoruz. Bak bu şekilde de gösterilebilir. 1 ile 36, 2 ile 18, 3 ile 12, 4 ile 9, bir de ne var? 6 ile 6. 6'yı zaten tek yazdık. İşte burada hep bütün çarpanlarını yazdık mı? Büyükten küçüğe doğru bak. Büyükten küçüğe doğru yazdık mı? Yazdık. Sonra bak birinci ile sonuncuyu çarpmıştık. Birleştirdik. İkinci ile 18'i çarpmıştık. Yani sondan ikinciyi. 3 ile 12'yi çarpmıştık. Birleştirdik. 4 ile 9'u çarptık. Bak 6 da ne oldu? Kendisi tek başına oldu zaten. Zaten tek oluyorsa mutlaka bu kendisiyle çarpımıdır. Mesela 81'e baktığımız zaman 1 ile 81, 3 ile 27 ve 9 ile 9 var. Bak 9 ile 9. Bak 1 ile 81 yaptık. 3 ile 27 yaptık. Bir de arada 9 kaldı. Bak bunları birleştirdik. Arada ne kaldı? 9 boşta kaldı. Yani bu diyor ki 9'un kendisiyle çarpımı. Yani bu şekilde de bulmuş olabiliriz. Tamam mı? Gelelim 50'ye bakalım hemen. Önce bir defa bu şekilde bulalım. Sonra da bu şekilde bulalım. Bak 1 ile 50, 2 ile 25, 3 olmaz, 4 olmaz, 5 ile 10 olur. O zaman gelip hemen yazalım. 1, 2, 5, 10, 25, 50. Bak 1 ile 50, 2 ile 25, 5 ile 10. Oldu mu? Oldu. Toplam kaç tane var? 6 tane çarpanı vardır. Mesela 36'nın kaç tane vardı? 9 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Bunun da kaç tane vardı? 9 tane çarpanı vardır. Buradaki 6'yı 2 defa almayacaksın, saymayacaksın. Bir defa tek sayacaksın. Geldik 24'e bakıyoruz. Biraz karışık oluyor ama anlatmaya çalışıyoruz, tamam mı? Geldik hemen 1 ile 24, 2 ile 12, 3 ile 8, 4 ile 6. Başka olur mu? Olmaz. Toplam kaç tane var sayarsan 8 tane çarpanı vardır. O zaman gelip 17'yi de yapalım. Bak 17'yi de gösterelim. 1 çarpı 17. Başka olur mu? Olmaz. Çünkü 17 nedir? Bir asal sayıdır. Asal sayının birden ve kendisinden başka böleni veya çarpanı yokturdur zaten. O zaman 17. O zaman hemen burada bir önemli bilgimize bakıyoruz. Bak önemli bilgi. 1 ve sayının kendisi her zaman o sayının çarpanıdır. Evet bakıyoruz. Bak 36'da baktık. 1 ve sayının kendisi onun çarpanıdır. 50'de bakıyoruz. 1 ve sayının kendisi o sayının çarpanıdır. 24'e bakalım. 1 ve sayının kendisi o sayının çarpanıdır. 81'e baktık. 1 ve o sayının kendisi sayının çarpanıdır. 17'ye bakıyoruz. 1 ve sayının kendisi her zaman onun çarpanıdır. Bu şekilde tanımımızı yaptık. Örneklerimizi verdik. O zaman diğer sayfalarımıza geçelim. Gelelim şimdi örnek sorularımıza bakalım. Örnek 1. 60 sayısının kaç tane pozitif çarpanı vardır? Hemen bulalım. 60'ı yazdık. Hemen çarpanlarına ayıralım. 1 ile 60, 2 ile 30, 3 ile 20, 4 ile 15, 5 ile 12, 6 ile 10. Başka var mı? Yoktur. O zaman toplamda kaç tane var? 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane çarpanı vardır. Çarpanı vardır. Bu şekilde. Kolay mı? Kolay yani. Ya bunu da yaparsınız. Örnek ikimize bakalım. Yukarıda bir doğal sayının tüm pozitif çarpanları küçükten büyüğe doğru sırasıyla verilmiştir. Buna göre A artı B artı C parantez içinde çarpı D kaçtır diyor. Şimdi hemen bakalım. Biz ne diyorduk? Küçükten büyüğe doğru sıralanmışsa çarpanları sayının başındakiyle sonundakinin çarpımı neyi veriyordu? Sayımızın kendisini veriyordu. O zaman vermiş mi zaten? Vermemiş. Bak burada C'yi bilmiyoruz. O zaman bunu bırakalım böyle. D ile 12'ye 18'e baktığımız zaman bu da sayının çarpanı kendisini verecek. Sayının kendisini verecek. Bu da yok.
3 ile 12'ye bakalım. Bak hep 1 gidiyoruz. 1 buradan geliyorsak 1 de buradan geliyoruz. O şekilde. Bak 3 ile 12'ye baktığımız zaman çarptığımız zaman sayı neymiş? 36'ymış. O zaman 1 ile neyi çarparsak 36 olur? 36'yı çarparsak 36 olur. O zaman bu sayımız nedir? 36. C yerine hemen gel 36 yaz. Yazdık mı C yerine 36? Yazdık. Hemen yazalım. C yerine 36 yaz. Sonra bak D'ye baktık. D ile 18'in çarpımı kaç verecek? 36'yı. O zaman 18'de neyi çarparsak 36'yı verir? Tabii ki de 2. O zaman D yerine de 2 yazdık mı? Yazdık. 2 yazalım. Burada bir çarpı var. Burayı parantez atalım. Gelelim hemen bunlara bakalım. 4 ile neyi çarparsak 36'yı verir? 4 ile 9'u çarparsak 36'yı verir. O zaman B yerine kaç yazacağız? 9 yazacağız. Yazdık mı? 9 yazdık. Hocam burada bir tane boşta kaldı ve ikiliye uymuyor. O zaman nedir? 36'nın başka bir çarpanı vardı. Bak hemen ayıralım. 36 neydi? 1 ile 36'nın çarpımı. 2 ile 18'in çarpımı. 3 ile 12'nin çarpımı. 4 ile 9'un çarpımı. Bir de ne var? 6 ile 6'nın çarpımı. 6'yı ne yapıyorduk? Tek aldığımız için işte buradaki A sayısı tek sayısı neymiş? 6'ymış. O zaman A sayısının yerine de 6 yaz. Topladık bunları, parantez içine aldık. Toplayalım. 15, 36 daha ne olur? 51 çarpı 2'den cevabını ne olarak bulduk? 102 olarak bulmuş oluruz. Gelelim kafadar sorumuza. Bir okulda öğrenciler teneffüste halka atma oyunu oynuyorlar. Oyunda her öğrenci bir halka atar ve attığı halkayı geçirdiği çubuğun altında yazan sayının pozitif tam sayı çarpanları kadar puan kazanır. Yani diyelim ki buraya 40'ı attığı zaman pozitif tam sayı çarpanı kaç tane diyelim? 4 tane. O zaman 4 puan alır. Onu demek istiyor. Eğer halkayı çubuğa geçiremez ise puan kazanamaz. O zaman hemen bu 3 tane ilgili soru bununla ilgili. Hemen bakalım. Halkayı 40 numaralı çubuğa geçiren çocuk kaç puan almıştır? O zaman hemen yazalım 40'ı. Çarpanlarını ayıralım. 1 ile 40, 2 ile 20, başka var mı? 4 ile 10, 5 ile 8 var. Başka olur mu? Olmaz. O zaman toplamda kaç tane var? 8 tane. O zaman 8 puan aldı mı? Aldı. O zaman bu çocuk 8 puan alır. Gelelim ikinci sorumuza. En yüksek puanı almak isteyen öğrenci halkayı kaç numaralı çubuğa geçirmelidir? Şimdi o zaman ne yapacağız? En yükseği bulmak için hepsini tek tek yapacağız. Zaten burada 40'ı yaptık mı? Yaptık. 8 puan alıyor. O zaman 40 kalsın burada. Gelip hemen 15'e bakalım. 15 yazalım. 1 ile 15. 3 ile 5. Başka var mı? Yok. O zaman bu kaç puan aldı? 4 puan.
36'ya bakalım. Biraz önce 36 yaptık, yine de yapalım. 1 ile 36, 2 ile 18, 3 ile 12, 4 ile 9, başka var mı? 6. Bak hemen bakalım kaç tanesi var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. O zaman 36'ya atan çocuk kaç puan alır? 9 puan alır. O zaman şu ana kadar en yüksek hangisi? 36'nınki. Hemen bir de ne var? 50 var. 50'ye bakalım hemen. 50 yazdık. 1 ile 50'nin çarpımı 50'yi verir. 2 ile 25. 5 ile 10. Başka olur mu? Olmaz. Toplamda kaç puan alır bu da? 6 puan almış olur. Bak 40'ı da nerede yapmıştık? 40'ı da burada yaptığımız için bir daha tekrardan göstermeyelim. O zaman en yüksek puanı kim alır o zaman? 36'ya atan çocuk almış olur. Yani halkayı 36'ya geçirirse yani buradan o zaman en yüksek puanı almış olur. Attığı halkayı, yani 3. sorumuza bakıyoruz. Attığı halkayı 50 numaralı çubuğa geçiren öğrencinin aldığı puanın pozitif tam sayı bölenlerinin toplamı kaçtır? Şimdi burada biraz soruyu anlamak gerek. Önce soruda bize ne diyor onu anlamak gerek. Yani diyor ki öğrencinin aldığı puan, diyelim ki puan kaç? Mesela 50'ye attığında kaç puan alıyordu? 6 puan. O zaman bu 6'nın pozitif tam sayı bölenlerinin toplamı kaçtır diyor. O zaman hemen tekrardan bir daha yapalım. 50'nin hemen bulalım. 1'e 50, 2'ye 25, 5'e 10. Toplamda 6 puan aldı mı? Aldı. Şimdi bu 6'nın pozitif tam sayı bölenlerini bulalım. 1'e 6, 2'ye 3. Toplamda kaç tane var? 4 tane var. Ama toplamını istediği için hemen toplayalım. 1, 2 daha 3, 3 daha 6, 6 daha 12. O zaman toplamda 12 olur cevabımız. Tamam, bu şekilde bulmuş oluruz. Gelelim bir kafadar sorumuza daha. Yukarıdaki dikdörtgenin alanı 24 santimetre karedir. Buna göre bu dikdörtgenin çevresinin uzunluğu en az kaçtır? En az kaçtır diyor. O zaman bakalım. Çevresinin uzunluğu en kaçtır? Alanını bize soruyorsa dikdörtgen alanı nasıl bulunuyordu? Bir kısa kenarla bir uzun kenarın çarpımı kısa kenar çarpı uzun kenar eşittir kaçmış? 24'müş. Bu şekilde bulunur. O zaman biz 24'ün çarpanlarını bulursak eğer, o zaman bir kısa bir uzunu bulur muyuz? Buluruz. O zaman hemen bulalım. Bak 1'e 24. Yani bu kısa kenar bu uzun kenar diyebiliriz. 2'ye 12. 3'e 8. 4'e 6. Yazdık mı? Yazdık. 4'e 6'mızı da yazmış olduk.
Şimdi bir tane daha kısa kenar var, bir tane daha uzun kenar var. O zaman bizim çevresini bulabilmek için iki tane kısa kenar artı iki tane uzun kenar. Biz bunları 2'nin parantezine alırsak K artı yani kısa kenar artı uzun kenar eşittir kaçmış? Yani 2 ile çarpıyormuşuz. O zaman buradakilerin bir tanesi kısa, bir tanesi uzunsa bunun ikisini toplayacağız. Ne yapacağız? 2 ile çarpacağız. Onu unutmayalım. O zaman gel hemen bunları topla. Topladık kaç ediyor? 25 çarpı 2 yaparsak 50 santim olur. Yani çevresinin uzunluğu 50'ymiş. Şimdi diğerine bakalım. 2 artı 12 kaç eder? 14 çarpı 2'den ne olmuş oldu? 28 santim olmuş oldu. Biz neyi buluyorduk? En azı bulmaya çalışacağız. Sonra gel artı yap. Eşittir kaç oldu? 11 artı 2 çarpı 2'den kaç oldu? 22 santim olmuş oldu. Gelip en sonuna bakalım. 4 ile 6'yı topladık. Kaç etti? 10 çarpı 2'den 20 santim olarak bulmuş olduk. O zaman çevresinin uzunluğu en az hangisinde var? Bak 20 santim olarak bulmuş oluruz. Yani kısa kenarı 4, kısa kenarı 4, uzun kenarı 6 olursa çevresinin uzunluğunu en az olarak bulmuş oluruz. Evet, geldik bir diğer tanımımıza, yani asal sayı. Asal sayı nedir onu bulalım. Bir ve kendisinden başka bir pozitif tam sayıya bölünemeyen birden büyük sayma sayılarına asal sayı denir. Yani 1 olmayacak, birden büyük olacak. En küçük asal sayı kaçtı? 2 idi zaten. Sonra 3, sonra 5, sonra 7. Niye 4 olmaz? 4 çünkü 1 ile 4, 2 ile 2'nin çarpımı. Bak kendisi ve birden başka bir pozitif çarpanı var mı? Var. O zaman bu asal sayı olmaz. O zaman 7, 11, 13, 17, 19 diye devam ediyor. Bu şekilde gidiyor. O zaman en küçük pozitif tam asal sayımız kaç? 2. Tek çift olan asal sayımız kaç? O da 2. Hem en küçük hem de çift olan asal sayımız 2'dir. 2'den başka çift asal sayı yoktur. Şimdi örnek verelim. Mesela 18. Bak 1 ile 18 olur. 3 ile 6 olur. 2 ile 9 olur. Tamam mı? Bu şekilde olur. Ama bak 2'ye bölünüyor zaten. Zaten çift olursa ne olur? 18 diyelim. Son rakamı çift olduğu için zaten 2'ye kesinlikle bölünür. Mesela 110, 198 diyelim. Bak sonu çift olduğu için kesinlikle 2'ye bölünür. Bir kendisine, bir 1'e, bir de kendisinden başkasına bölünen var mı zaten? Bak 2. Diğerlerini bulmana gerek yoktur. Belki 3'e de bölünüyordur. Ama sen sadece çift olduğu için son rakam, yani birler basamağı çift olduğu için sen bunun 2'ye bölündüğünü zaten biliyorsun. O zaman olmaz.
Gelip bir de burada bir tanımımız daha var. Asal çarpanın tanımı. Asal çarpan nedir? Bir doğal sayının çarpanlarından asal sayı olanlara asal çarpan denir. Yani biraz önce biz asal çarpanları ayırıyor muyduk? Evet, ayırıyorduk. Peki bunların içinde asal çarpan var mıydı? Asal sayılar var mıydı? Vardı. İşte bu asal sayılara biz ne diyormuşuz? Asal çarpan diyormuşuz. Peki bunlar nasıl bulunur? 3 şekilde bulunur. 1. Asal çarpanları ayır, asalları kendin bul. 2. Algoritma yöntemi. 3. Ağaç yöntemi şeklinde bulabilirsin. O zaman biz hemen kendimiz bulup asal çarpanlarını ayırıp kendimiz asalları bulacağız. Öyle bulalım. Bak 1 ile 45 ayırdım mı? Evet. Sonra 2 olmaz. 3 ile 15 olur. 5 ile 9 olur. Şimdi gel. Burada hangileri asal sayı? 1 asal sayı mı? Değil. 3 asal sayı mı? Evet. 5 asal sayı mı? Evet. 9 asal sayı mı? Değil. 15 asal sayı mı? Değil. 45 asal sayı mı? Değil. O zaman asal olan hangisi? 3 ve 5 45'in asal sayı çarpanlarıdır. Tamam, bu şekilde bulmuş olduk. Şimdi gel, algoritma yöntemi nedir? Algoritma yönteminde sayının sağ tarafına bir çizgi çiz. En küçük asal sayıya bölmeye böle böle en son 1'i bulana kadar gideceğiz yöntemimizde. En küçük asal sayımız kaç? 2. O zaman 2'ye böldük. Bölünüyor mu? Evet. Bölünmüyorsa 3. Bölünmüyorsa 5. Öyle devam edeceğim. En küçük asal sayı 2 idi. Böldük, kaç çıktı? 45. 45 2'ye bölünür mü? Bölünmez. O zaman 3'e geçeceğiz. 3'e bölünür mü? Evet, bölünüyor. 3'e böldük, kaç çıktı? 15. 3'e bölünür mü? Bölündü. 3'e böldük, kaç çıktı? 5. 3'e bölünür mü? 2'ye bölünür mü? Bölünmez. O zaman geç 5'e. 5'e bölündük. Bak 1'i bulduk işte. 1'i bulduk mu bitmiştir. İşte algoritma yöntemi budur. Asal sayı çarpanları ne oldu o zaman? 2, 3 ve 5 oldu. Yani 90 sayısının asal sayı çarpanları neymiş? 2, 3 ve 5'tir. Ağaç yöntemine geldik. Ağaç yönteminde de en küçük asal sayıyla bir taneyi çarpacağız. Ondan sonra bulmaya çalışacağız. Peki, tabii ki de burası diyelim ki 45 oldu. 45 2'ye çarpılır mı? Çarpılmaz. O zaman 3'e geçeceksin. Tamam mı? Asal sayı çarpan olacak. 1 yapsan zaten 1 ile 60 oldu. Yine devam ettim 1 ile 60. Böyle sonsuza kadar gidersin. O zaman 1 olmayacak. Ne yapacaksın? 2 ile. Yani asal sayı. 2 ile yaptın. 2 çarpı 30 oldu. Bak 2 asal sayı, bir daha yapmayacaksın. O zaman 30 asal sayı mı değil. O zaman devam edeceksin. Asal bulana kadar. O zaman 2 ile yaptın tekrardan. Çünkü en küçük asal sayımız zaten 2'ye bölünüyor. O zaman devam edeceksin. 2 ile yaptın, sonra 15 ile. 15 çarpı 2 ne yaptı? 30 yaptı. Oldu o zaman. 2 bir asal sayıdır. Bunu gitmeyeceksin. O zaman 15 asal sayı değil, devam edeceksin. Kaçla kaç olur?
2'ye bölünmez. O zaman 3 ile 5'i çarptığın zaman olur. Bak 3 ile de 5 de ne oldu? Asal sayı. O zaman devam edemezsin. O zaman toplamda kaç tane asal sayımız var? Bak 1, 2, 3, 4 tane. Ama 2'den 2 tane olduğu için sadece birini alırsın. O zaman bunun asal sayı çarpanları ne oldu? 2, 3 ve 5 olarak bulmuş olduk. O zaman şöyle diyebilir miyiz? İki farklı sayının, bak iki farklı sayının asal sayı çarpanları birbirinin aynısı olabilir. Bak 2, 3, 5, 2, 3, 5 asal sayı çarpanları aynı mı? Aynı. Ama 90 ile 60 aynı mı? Değil. Tabii ki farklı sayılar. O zaman farklı sayıların asal sayı çarpanları aynı olabilir. Kapgeç bilgimize bakalım. Bir sayı algoritma yöntemiyle asal çarpanlarına ayırırsak çizginin sağ tarafında kalan asal sayıların çarpımı sayımızın kendisini verir. Ve bu sayı asal çarpanlarını üslü ifade şeklinde gösterebiliriz. Şöyle hemen ayıralım o zaman algoritma yöntemiyle. Nasıl yapıyorduk? Önce 2 ile. 2'ye bölünüyor mu? Evet. O zaman 2 ile yap. 2'ye bölünmüyorsa 3 ile. 3'e bölünmüyorsa 5 ile yapacaksın. Tamam mı? Bunu unutma. O zaman yaptık. Kaç oldu? Burası 49 oldu. O zaman bir daha bölünür mü? 2'ye bölünmez. 3'e bölünür mü? Bölünmez. 5'e bölünmez. O zaman 7'ye geçtik. 7'ye böldük kaç oldu? 7 oldu. O zaman kaç oldu? Bir daha 7'ye böldük. 1'i bulduk. O zaman bitti. Şimdi gel 7 ile 2'yi çarp 14. 14'te 7'yi çarp 98. Yani bu sayıların çarpımı bize kaçı verir? Sayımızın kendisini verir. O zaman biz bunu üslü ifadeyle yazarsak 2'nin birinci kuvveti, 7'nin ikinci kuvveti. Yani 7'den kaç tane var? 2 tane var. O zaman 7'den 2 tane olacak. 2'den 1 tane olacak. Bu da ne olur? Eşittir. 98'e eşit olmuş olur. Geldik hemen 136'ya bakalım. 136'ya baktığımız zaman 2'ye böldük. Kaç çıkar burası? 78 değil 68 buluruz. 2'ye böldük. Burası kaç çıkar? 34. 2'ye böldük. Burası kaç çıkar? 17. 17 zaten nedir? Bir asal sayıdır. O zaman kendisine bölünür. Böldük. 17'ye kaç çıktı? 1 çıktı. 1'i bulduk mu? Tamam, bitti o zaman. Geldik. Bak buradaki sayıların hepsini çarp 8. Bunu da çarparsan 17. 17 çarpı 8 kaç eder? 136 eder. Yani bu sayıların çarpımı 136'ya eşittir. Peki 2 üzeri 3 yani 3 tane 2. 1, 2, 3 tane 2. Bir de ne var? 17 tane, 1 tane 17 var. Bu da neye eşit olur? 136'ya eşit olmuş olur. Yani asal sayı çarpanlarımızı bu şekilde ne yapabiliriz? Üslü ifadelere çevirebiliriz.
Gelelim örnek 1'e. Asal sayı çarpanlarına ayrılmış şekli 2 üzeri 3, 3 üzeri 2 ve 5 üzeri 1 olan sayı kaçtır? Şimdi şu şekilde yazabilir miyiz? Şimdi hemen bakalım. Bak 2 üzeri 3 ne demek? 3 tane 2 demek. 3 tane 2'nin çarpımı. Çarpı 3, 2 tane 3'ün çarpımı da ne olur? 3 üzeri 2. 2 tane 3'ün çarpımı. 1 tane 5'in çarpımı. İşte bunların çarpımı ne eşittir? O sayımıza eşittir. O zaman hemen bulalım. Bunu çarptık kaç etti? 8. Bunu çarptık kaç etti? 9. Bunu da çarptık zaten 5 ediyor. Geldik 8 ile 5'i yaptık hemen kolay yoldan. 40 çarpı 9, o da ne oldu? 360 olarak bulmuş olduk. Doğru mu? Doğru. O zaman hemen bir de bakalım doğru muymuş? 360 yaptık. Hemen algoritma yöntemimizi çizdik. 2'ye böldük 180. 2'ye böldük 90. 2'ye böldük 45. Bak 2'ye bölünüyor mu? Bölünmüyor. Kaç tane 2 oldu? 1, 2, 3 tane oldu. Bak 3 tane 2 oldu. 45 ne olur? 3'e bölünür. Kaç olduk? 15. 15 3'e bölünür. Kaç oldu? 5 oldu. Bak 1, 2 tane de 3 oldu. Evet. Bunu da 5'e bölersek kaç olur? 1 olur. Bak bir tane de 5 olmuş oldu. O zaman bu doğru bulmuş olduk. Gelelim örnek ikinci sorumuza. Yukarıda verilen eşitliğe göre x artı y artı a kaçtır diyor. Hemen bakalım. 308 sayımızı bak ne yapmış? 2 asal sayısına, bir y asal sayısına, bir de 11 asal sayısına bölmüşüz. Hemen bunu ne yaparız? Algoritma yöntemiyle bulmaya çalışırız. Hemen yapalım. Bak 308'i algoritma yöntemiyle bulmaya çalışalım. Ne oldu? 2'ye böldük. Kaç çıkar burası o zaman? 154 çıkar. 2'ye böldük. Kaç çıkar burası o zaman? 77 çıkar. 7'ye böldük. Kaç çıkar burası? 11 olur. 11'e böldük. Kaç çıkar burası? 1 olur. Bak. O zaman 1, 2 tane 2 var. 2 üzeri 2 olur. 7'den de bir tane olduğu için 7 üzeri 1 olur. 11'den de bir tane olduğu için 11 üzeri 1 olur. Hemen gelip bakalım bak. 2 üzeri x kaçmış? 2 üzeri 2'ymiş. Ona eşitmiş. O zaman x yerine ne yazmış olduk? 2 yazarız. Bak y üzeri 1 diyorsa bak zaten 11 burada, o zaman bize 7 kalır. O zaman y üzeri 1 ise y ne olmuş oldu? 7 olmuş oldu. Y'yi ne yazarız? 7 yazmış oluruz. 11 üzeri 1 yani 11'in üzerindeki sayı yani a ne olacak? 1 olacak. A yerine de 1 yazdık. Bunların hepsini toplarsak ne olur? 10 olarak cevabımızı bulmuş oluruz.
Gelelim bir diğer kafadar sorumuza. Bunlar önemli sorular, yani kafadar soru. YouTube kanalımızın adı. Yukarıda A ve B sayılarının çarpan ağacı yöntemi verilmiştir. Buna göre A artı B kaçtır diyor. Şimdi biz çarpan ağacını nasıl buluyorduk? İşte burada bir sayımız vardı. Bunu iki sayıyla çarparken buradaki sayımız, tepedeki sayımızı buluyorduk. Daha sonra bu asal olduğu için bunu yapmıyorduk. Bunu gelip yapıyorduk. Bu iki sayıyı da ayırıyorduk. Mesela 3 ile 7'nin çarpımı bu sayıyı veriyordu. Ondan dolayı bu şekilde yapıyorduk. O zaman hemen gelip bu sefer yukarıdan aşağıya değil aşağıdan yukarıya doğru gideceğiz. O zaman 3 ile 7'nin çarpımı hangi sayıyı verecek? Bu sayıyı verecek. 3 ile 7'nin çarpımı ne olur? 21. İşte 21 ile 2'nin çarpımı da buradaki A sayısını verecek. Hemen çarpalım, kaç olur? 42 olmuş olur. O zaman gel buradaki A sayısını ne yaz? 42 yaz. Gelip buradaki B'yi bulalım. 5 ile 7'nin çarpımı kaç olur? 35 olur. 35 ile 2'nin çarpımı kaç olur? 70 olur. 70 ile 2'nin çarpımı kaç olur? 140 olarak bulmuş oluruz. O zaman gel 140 bulduk mu? Bulduk. O zaman gel bunu da hemen 140 yerine yaz. Topladık kaç ediyor? 182 olarak bulmuş olduk. Gelelim bir diğer kafadar sorumuza, yani konu anlatım videomuzun son sorusuna. Hem konumuzu anlattık hem de örneklerle sizlere pekiştirmenizi sağladık. O zaman son sorumuza bakalım. Aşağıda bir çarpan algoritması verilmiştir. Buna göre B eksi C artı A eksi D işleminin sonucu kaçtır? Hepsinde de parantez var. Önce parantezin içlerini bulmaya çalışacağız ona göre. Şimdi biz algoritma yönteminde şöyle ne yapıyorduk? Tepedeki sayıyı asal sayıya bölüp bunu buluyorduk. Bu sayıyı asal sayıya yani 3'e bölüp C'yi buluyorduk. C'yi 5'e bölüp D'yi buluyorduk. D'yi 5'e böldük, 1'i bulduk. Şimdi biz hangi sayıyı o zaman bu gibi sorularda ne yapacağız? Aşağıdan yukarıya doğru gitmeye çalışacağız. Şimdi D'yi 5'e böldük, kaç bulmuşuz? 1. Hemen burada yapalım. D'yi 5'e böldük. Cevabımızı ne bulduk? 1 bulduk. O zaman buradaki bölüm buraya geçerse ne olur? Çarpma. O zaman D eşittir ne olmuş oldu? 1 çarpı 5. O zaman D ne olur? 5 olur. O zaman gel 1 ile 5'in çarpımı neyi bulduk? Bak D'yi bulduk 5. O zaman hemen bu şekilde bir daha yapalım. D ile 5'i çarparsak neyi buluruz? C'yi buluruz. 5 ile 5'i çarptık 25. 25 ile 3'ü çarparsak neyi buluruz? B'yi buluruz. Yani 75. 75 ile 2'yi çarptık. Neyi buluruz o zaman bunu da? 150'yi buluruz. O zaman A sayımız kaçmış? 150. O zaman gel hemen A yerine ne yaz? 150. D kaçtı? 5. Hemen bunları parantez içine al. Buraya artı at. Hemen gel bunu da parantez içine al. C yerine ne bulduk?
25. B yerine ne bulduk? 75. Hemen aralarına eksiği de koy. Bunları hemen çıkardık. Kaç oldu? 50. Artı bunları da çıkardık. Kaç oldu? 145. Toplarsak cevabımızı ne olarak bulduk? 195 olarak bulmuş oluruz. Ve burada konu anlatımımız bitmiştir. Sizlere bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Hoşça kalın.